Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Cannon Brawl oynuyoruz ve yanımda Cem var. Cem, kaybetmeye hazır mısın kardeşim?
Abi kaybetmeye falan hazır değilim. Seni bir güzel yiyeceğim şimdi.
Hadi bakalım. Bir önceki bölüm Sarp'ı çok fena almıştım. Şimdi sıra sende Cem'cim.
Abi ben öyle kolay lokma değilim. Beni hemen yiyemezsin. Ben direkt.
Hadi bakalım kardeşim. Buzullarda kapışacağız Cem.
Tabii bildiğin haritayı açtın yine.
Yok abi, ben bu haritada daha önce hiç oynamamıştım ya.
Değil mi abi? Bırak. Hiç oynamamış bile.
Aynen. <laughs> Bu arada sen de Driller almışsın.
Bildiği haritayı açtı.
Ne iş?
Aynen abi, tabii Driller'ı alacağız. Başka şey mi alacağız ya?
Vay kardeşim benim, yakışır.
Bu arada ben uzun zamandır oynamadım abi. Böyle hemen şey yapamam.
Vay bak, görüyor musun?
Alışamayabilirim.
Bak kol bozuk abi.
Ya kol bozuk falan demiyorum. Uzun zamandır oynamadım diyorum abi.
<laughs>
Sana gerçeği söylüyoruz yani.
Hadi bakalım abi. Yenileceğini hemen anladın değil mi Cem?
Ya ne yenilmesi, bak bir izle sen abi. Bir izle.
Tamam kardeşim. Göreceğiz olayını.
Dur bakalım, şunu şöyle alalım. Şuraya yapıştırayım ben bunu.
Evet kardeşim. Şöyle bir şurayı bir açmam lazım Cemcem.
Dur dur dur, bu değil. Neyi açıyorsun abi sen?
Abi olaya gireceğim.
Oo, ben kaç zamandır oynamadım diyorum. Sen daha yeni şey yapıyorsun abi, oluyor mu? Ben orayı açtım senden önce.
Çok deli olaylara gireceğim. <laughs> Hadi bakalım.
Ne oldu, sen bana mı saldırdın daha ilk dakikadan?
Hayır abi.
Nasıl hayır ya? Orada şeyime saldırmışsın.
Herhangi bir şey yapmadım ben Cem.
Ya bırak, saldırmışsın abi.
Yok gözünü seveyim ya. Ben bir şey yapmadım diyorum abicim. Niye inanmıyorsun bana?
Abi nereye yapmadın ya? Gözünü seveyim. O zaman al abi.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Hadi bakalım.
Bir dakika, ben de şuradan giderim abi. Hiç sıkıntı yok.
Evet, şurayı bir toparlamamız lazım.
Aynen abi. Bu arada oynamayalı uzun zaman olmuştu bu oyunu.
Evet Cem, çok değil mi?
Aynen, bayağı oldu hatta.
Evet şimdi. Bu arada ben fırtına eşliğinde oynuyorum abi.
Abi senin orada bir güzel fırtına var değil mi?
Aynen. Oo lan ne iş, dur yeme onu.
Hop oradan yersin abi. Oradan yersin.
Yeme onu. Upgrade yap, yeme sakın.
Abi upgrade upgrade öyle işlere gelemem ben. Şunu şuradan alabiliyor muyuz? Aynen.
Evet ben de seninkini aldım yalnız kardeşim. Sıkıntı yok.
Neyi aldın abi? Ne tarafı aldın?
Sıkıntı yok.
Ha, sen de tabii orada unutmadın değil mi onu?
Aynen. <laughs>
Vay tamam. Al abi sana şöyle.
Abi şunu sen bir ye bakalım.
Dur dur dur, aşağıdan oynayacaksın demek.
Aynen.
Demek aşağıdan gideceksin.
Abi alacaksın boruyu. Sıkıntı yok.
Hop şöyle koyarız abi. Sıkıntı değil. Bana böyle şey gelme abi.
Neyi gelmeyeyim abi?
Biraz daha zorla gözünü seveyim. Çok kolay lokma gibi duruyorsun şu an.
Ciddi misin?
Vallahi bak.
Bak abi beni gaza getirme.
Ya abi gaza gelsen ne olacak? Bırak bu işleri ya.
<laughs> Sen bayağı bir iddialı geldin Cem. Hayırdır?
Aynen iddialı geldim. Ben uzun zamandır oynamadığım oyunları güzel oynarım abi.
Ciddi misin? O zaman çok deli olaylara gireceğiz desene.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Bir tane de şuraya koyalım.
Sen şunu bir ye bakalım abi. Ben şurayı komple bir düzenlemem lazım.
Heh. Abi dur sen neyi düzenliyorsun? Gözünü seveyim.
Alacaksın boruyu Cem.
Ne yaptın abi? Yukarıdan mı saldırıyorsun bir de bana?
Her türlü abicim sıkıntı yok.
Dur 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 hemen. Şuraya git şurayı hallet. Of olmadı. Doğru düzgün gidemedim abi.
Öyle mi canım? Sen şunu bir patlat bakalım.
Sen neyi patlatıyorsun oradan?
Alacaksın boruyu Cem.
Yok o gelmez abi, o gelmez öyle hemen. Ama ben şunu şöyle yerim.
Abi ne iş? Bu niye gitmiyor ya?
Ne gitmiyor abi? Şimdi
Abi bizim geyik ötmüyor, gözünü seveyim.
o sen benim aşağıdan yardırmışsın.
Aynen.
Dur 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 hemen oraya bir tane ev kurmam lazım. Şöyle hop onu açarım.
Evet işte bu.
Abi seni yukarıyı bayağı bir yedim ama haberin olsun da.
Biliyorum kardeşim, sıkıntı yok. Alacağım burayı.
Oo aşağıdan daldır şey yapıyorsun.
Aynen.
Hop tamam senin o ev gitti.
Ya kardeşim şunu bir gözünü seveyim.
O evi hallettik.
Çok takla bir yere kurmuşum ben onu. Olmadı bu iş.
Abi dur dur dur. O yer o tamam çok güzel. Çok güzel oynuyorum.
Abi alacaksın burayı. Sıkıntı yok.
Dur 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 dur. Şu 2 saniye var. Bir. Aç abi.
Evet. Şurayı bir açalım.
Oo harekete bak.
İşte bu. İşte bu.
Harekete bak.
Alacaksın burayı Cem.
Abi öyle hareketlerle gelme bana lütfen.
Abi gözünü seveyim. Ulan orayı bir dakika korumasız bıraktık. Çok kötü oldu. Hemen şuraya bir tane koruma ver, koruma ver.
Nereye abi oraya mı? Al. Onu da öyle.
Abi alacaksın burayı, dur.
Dur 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 dur. Şunla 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 hem. Ulan orası şeymiş ya. Of of of. Hop. Tamam son anda.
Evet şurayı açalım.
Abi sen ne almışsın öyle değişik değişik silahlar?
İşte bu.
Ya bırak ya ben oynamam abi.
<laughs> İşte bu.
Sen şey oynuyorsun ya.
Alacaksın. Kol bozuk abi.
Ya ne kolu abi sen.
Kol bozuk. Alacaksın bunu da. Bunu da ye.
Abi sen de şunu ye bakalım şuradan.
Yiyemeyeceksin. Çünkü neden biliyor musun? Benim olduğum yerde sen daima iki numarasın Cem.
Nedenmiş abi? Ya bırak abi ne iki numarası.
İşte bu. Aldın mı boruyu abi?
Bana hala oradan şekil şukul işlerle geliyorsun.
Bak bak çok böyle kısa bir zafer olacak bu.
Kısa mı olacak abi?
Oo lan bir dakika.
İşte bu.
Of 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 of.
Öyle çok fazla oradan sallama kardeşim. Bunu da alacaksın.
Abi ben de seni şöyle aşağıdan yiyeyim bari, ne yapayım?
Oğlum hadi çabuk.
Abi bildiğin haritayı açıyorsun. Sonra bana gelip burada hava atma lütfen ya.
Gözünü <laughs> seveyim. Vallahi bilmiyorum ya.
Ya nasıl bilmiyorsun abi? Biliyorsun, basbayağı biliyorsun yani şu an.
Yok gerçekten bilmiyorum abi.
Ya yok abi ben.
Bak yenildin nasıl bak. Nasıl hemen hareketlere giriyor bak.
Ya ne yenildim ya, ne yenildim.
Bak şimdi bak. Driller'ı görüyor musun? İşte bu. İşte bu.
Ya abi ne driller, al şuraya.
Koruyun abi. Koruyun. Koruyun. Koruyun bize.
Buna şey yapamıyor muyuz?
Geliyor. Geliyor. Boru geliyor abi.
Ya abi gözünü seveyim yapma, bir dakika dur, bir sakin ya.
Alacaksın boruyu Cem. Alacaksın boruyu. Abi çok deli olaylara girdik yalnız var ya.
Şunları şöyle koruyayım hemen.
İşte bu.
Buradan yer mi? Evet, güzel oldu.
Of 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 çok kötü ama senin o şeyi alacağım. Çok fazla sıkma orada.
Ben de of tamam. Abi neyi aldın sen?
İşte bu.
Of.
<laughs> İşte bu.
Abi gözünü seveyim. Bir dakika dur ya.
İşte bu. Bombardıman başlasın kardeşim. Oo lan ne iş?
Abi.
Çok fena yiyeceğim bunu.
Abi aynen bunu çok fena yiyeceksin.
Of of of. Öyle kolay mı kardeşim? Bir de sen ye bakalım.
Abi ne oluyor ya? Bırak ya. Bir de şey yapıyor bana buradan.
<laughs> Bir de sen ye.
Şekil şukul yapıyor.
Bir de sen ye kardeşim. Oğlum çok deli aldım seni.
Of of of.
Çok deli aldım.
Abi çok pis yedim ya. Çok pis yedim bunu.
İşte bu.
Şu saatten sonra
Alacaksın boruyu dedim Cem.
neyse onu oradan halledelim.
Of lan. Lan bunu açacaktım ben. Sıkma oğlum oradan. Oradan sıkma bana.
Ya ben bir şey sıkmıyorum abi.
Abi kralını affetmem. Biliyorsun değil mi? Kralını affetmem yani.
Abi aç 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 şunu şöyle koru.
Hepinizi yiyeceğim.
Şunu şöyle koru.
Ya boşuna cebelleşiyorsun Cem'cim.
Ya ne cebelleşiyorum, bırak bu işleri ya.
<laughs> Evet işte bu.
Abi sen beni böyle zor durumda bıraktın.
Bak şimdi bak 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 ne yapıyorum bak görüyor musun? Lan oğlum tam tepeden. Of be çok kötü oldu.
Aynen. Öyle alırsın abi.
İşte bu.
Dur dur dur. Sen ne yaptın şimdi? Şurayı yok etmişsin.
Şunu bir patlatayım ben.
Of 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 of. Çok kötü gitti.
Yalnız buradaki üstte... Of lan çok kötü.
Hadi hadi bir güzel yersin abi bunu.
Lan oğlum ye bunu. Ye bunu.
Ya hep senin. Of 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 of. Hop lan sona.
İşte bu.
Ya abi yapma, bir dakika rahat bırak ya.
Senin şu ben şeyi alacağım.
Bir de orada dibe gelmiş bak, dibe gelmiş şey yapacak.
<laughs> Yalnız abi indirdim.
İndir yenisini kurarız, hiç sıkıntı yok bizde abi.
Öyle mi diyorsun kardeşim?
Aynen.
Patlatacağım ama seni. Görüyor musun? Bak nasıl bombardımana tuttum Cem.
Abi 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 abi.
Son hareket geliyor. Son hareket.
Dur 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 dur, sakın sakın sakın.
Son <laughs> hareket.
Son hareket falan değil.
Son hareket.
Hop. Ulan
İyi engelledin ama taklaya geleceksin.
abi abi abi. Of tamam, hala dayanabilirim.
Oğlum var ya son anda son anda son dakikalarını oynuyorsun.
Abi onu yedim.
İşte bu.
Onu yedim. Bu çok kötü oldu ya.
Cem taklaya geldin kardeşim.
Bu çok kötü oldu abi.
Evet ben sana ne dedim?
Alacaksın boruyu dedim Cem. <laughs> Evet.
Abi bırak bana, hala boru moru ayak yapıyorsun.
Cem nasıldı abi?
Abi uzun zamandır oynamadım bir. Sen bildiğin haritayı açtın. Bu da iki. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi ben bak haritayı bilmiyorum, bu bir. İkincisi kol bozuk abi.
Ya haritayı sen açtın. Ya kol falan bozuk değil. Ben gayet oynadım ama sen bildiğin haritayı açtın.
<laughs> Abi gözünü seveyim yani, çok fazla <laughs> bir olaya girmedik, bilmiyorum yani.
Neyse abi ben bir şey demiyorum ya.
Evet, güzel bir zafer aldık arkadaşlar. Bakalım sonraki bölümlerde Cem karşıma nasıl çıkacak hep beraber göreceğiz. Bayağı bir hırslı çıkacak kesin. Bundan sonra senin seçtiğin haritada oynayalım Cem.
E, herhalde abi. Aynen öyle yapacağız ve göreceksin sen.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.